Hadi hadi yükleyelim. Hı hı. Sen sanki evi taşıyorsun Serkan. Bitmiyor bir türlü. Bitmiyor bir türlü. Serkan Bey, tavukları aldınız mı?
Tavukları aldım.
Ne aldın? Ne aldın tavuk?
Sarmayla kanat. Bunlardan yiyin lan birer tane. Türker manga.
Ne, valla olabilir. İzin al biraz. Merhaba dedik mi arkadaşlar?
Merhaba, merhaba.
Merhaba.
Adil Bey merhaba.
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 Adın neydi senin arkadaşım ya? Serkan Bey merhaba. Arka taraftaki.
Merhaba.
Merhaba. Evet arkadaşlar, yirmi dokuz Şubat iki bin yirmi Cumartesi günü yine bir balık avında sizlerle beraberiz.
iki bin yirmi Cuma.
Bugünkü avlak yerimiz neresi Serkan Bey?
Çatalan mevki.
Çatalan mevkii.
Evet.
İnşallah avlak yerimizi gidince sizlere tanıtacağız. Şoförümüz Adil Bey. İyi yolculuklar Adil Bey.
İyi yolculuklar cümleten.
Sizlere de iyi seyirler arkadaşlar.
Evet, sezonun son balık avı.
Evet. Evet. Uzun bir alışveriş maratonundan sonra nihayet yola çıktık. Serkan Bey, e, Kozan'dan avlak yerimiz kaç kilometre tahmini?
Tahmini altmış kilometre.
Tahmini altmış kilometre. Yani uzun bir yolumuz var önümüzde.
Evet, evet.
E, kaptanımıza da soralım. Daha önce o mevkiye gittiniz mi? Avlandınız mı hiç?
Gitmedim.
Gitmediniz mi? Ha.
İlk defa.
Evet. Görüyorsunuz yolumuz ve Kozan'a bahar gelmiş artık Serkan Bey.
Evet, evet, çiçek açmış.
Çiçekler, ağaçların çiçekleri, buğdaylarımız yeşermiş. Ne kadar güzel.
Çekiyor.
Evet arkadaşlar, şu an e, Camili bir köyündeyiz.
Evet, Türk topraklarını çıktı, e, Ermeni topraklarına girmiş bulunmaktayız.
Öyle mi?
Evet, evet, burası burası Ermeni toprakları.
Neden böyle dediniz? Hayır, lütfen, lütfen. Burası yiğidin harman olduğu yer. O yiğitlerden bir tanesi de bizim okulda biliyorsunuz. Değil mi?
Aa, bir mi iki mi bizim okulda?
Ö, ö, ya iki tane bir de, evet iki
İki, iki.
Evet, evet.
tane.
Bir de Muldis var iki buçuk.
Ha, özel. <laughs> Evet, Muhlis Bey.
Evet. Evet, duamız, duamızı okuyalım arkadaşlar.
Özellikle, evet. Özellikle bu Mustafa Bey'e ve e, Süleyman Bey'e sanırım köylerini bu açıdan hiç görmemişlerdiler.
Süleyman Bey. Bak hele buradan mı gidiyor?
Doğru gidiyoruz, doğru.
Evet, Süleyman ve Mustafa Bey ölmüşlerimizin ruhuna duamızı da okuduk.
Da, evet, Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Süleyman Bey niye gelmedi?
Ee, ileriden sağa döneceğiz Adil Bey.
Evet.
Evet.
Diğer ee,
Daha şurada bakkal işte şeyin.
Ka- karşı tarafta evet Mustafa Bey'in bakkalı.
Mustafa Erdoğan'ın bakkalı.
Evet, evet, evet.
evet, e,
Aladağ yönüne dönüyoruz.
Ermeni topraklarının ikincisine giriyoruz şimdi.
Evet.
Birincisini çıktık arkadaşlar.
Şu yan taraflarda arkadaşlar e, sanırım Mustafa Bey'in ailesinin, akrabalarının evleri. E, Mustafa Bey'e selamlar buradan.
Bu ağaçlar da.
Kendisi gelemedi.
Şu ağaçlar var ya Mustafa abi, şu ağaçlar.
Belki bu He, bu ağaçlar valla çok büyümüş. Bunları kesmek lazım. Evet, kutsal topraklardan yavaş yavaş çıkıyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, Çatalan Barajı yavaş yavaş gözükmeye başladı.
Şeye balığa gidiyor.
Evet.
Rotamıza yaklaşıyoruz mu Serkan Bey?
Evet, yaklaştık olduk.
Az mı kaldı?
Yolun üçte birlik kısmı kaldı.
Evet. Ama manzara ne kadar güzel değil mi?
Evet, sağ taraftan gidersek Sani Bey Barajı'na gideriz arkadaşlar.
Ee, hemen arkadaşlara gösterelim.
Dağın.
İsviçre değil, Türkiye.
Değil mi? Evet, aynen, evet.
Tabii canım.
Şu güzelliğe bakın. Doğa mükemmel burada.
Evet, buradan yamaçtan çıktığımız zaman ilerisi de baraj.
Buradan bu yol ayrımı evet e, Sani Bey Barajı'na gidiyor sağ taraftan.
Evet.
Evet.
Sani Bey Barajı sağ sol.
Evet, şuradan da gözüküyor Sani Bey Barajı.
Evet. Şimdi Aladağ'ın meşhur e, köprüsüne Geleceğiz arkadaşlar.
Oo. Yollarımız da çok güzel. Gerçekten Allah yapanlar razı olsun.
Allah devletten razı olsun.
Yapanlardan Allah razı olsun. Yani amin inşallah.
Devletimize zeval vermesin.
Amin inşallah. Şu güzelliğe bakın ya Rabbim, ne kadar güzel. Evet arkadaşlar.
Suriyeli mi baba bunlar?
Se Serin olun Aladağ'dasınız.
Yani yok. Evet.
Meşhur e, yazıya geldik.
Evet, evet.
Serin olun Aladağ'dasınız yazıyor. Aladağ serin. Sağ taraf kahvaltı salonu, tarihi Aladağ Köprüsü arkadaşlar.
Hayır. Ama ama yalnız e, nereden biz ileriden soldan git.
Belediyenin açmış olduğu. Soldan sarıyoruz.
Şuradan yukarıdan da soldan sarabilirsin Adil.
Şuradan dönse daha iyi.
Şuradan soldan. E, Boztahta istikametine geçeceğiz biz.
Evet.
Avlak yerimize geldik. Değil mi arkadaşlar? Fakat e, bugün e, su çok fazla burada.
Başka bir avlak yerine bak.
Başka bir avlak yerine e, bakmaya gidiyoruz şimdi. Ne taraf olabilir Ert, Ert, Ertuğrul diyorum ben sana. Neden bugün hep Serkan Bey?
Evet, buranın doğu tarafına doğru gideceğiz.
Doğu tarafına doğru mu?
Evet.
Koylar mı var o tarafta?
Evet, orada çok güzel koylar ve daha derin yerler var.
Hmm, tamam bakalım hadi. Oraya bakalım bu sefer. Buğdaylar bayağı büyümüş arkadaşlar.
Evet. Başaklar boy verecek, balalar soy verecek.
Hmm, öyle mi?
Evet.
Azganlar çiçek açmaya başlamış yani.
Onlar da başladı.
Başladılar mı? İyi, güzel. Hadi gidelim bakalım. Evet, yeni avlak yerimize doğru mu gidiyoruz Serkan Bey?
Evet, yeni avlağımıza geldik.
Evet.
Burası daha derin bir yer.
Bakalım inşallah. Ertuğrul Bey, siz geldiniz mi buraya daha önceden hiç?
Ben burada çok av yaptım abi zamanında.
Oo, nasıl? Bereketli miydi avlar?
Allah mükemmel.
Nasıl?
Çok iyi.
Çok iyi bir yer. Oo. Bence de güzel gözüküyor. Bakalım.
Evet. Bu tarafta bir koy var.
Önce bir kontrol edelim.
Karşı taraf açık.
Evet. Gerçekten mükemmel bir yer.
Evet. Şu sol taraf koy takılır. Abi içi hep ağaç. Şu karşılara doğru takılma biter.
Şu karşıdaki de terk edilmiş köy mü?
Abi buralarda. Evet. Yok, hala faal okey.
O köy faal mi?
Evet.
Hı.
İnsan var orada.
Ne yapacağım?
Aha var ya. Aha şuralardan sallama atacak. Başka şey yok.
Evet.
Atacak bir yer yok. Bir şey yok.
Yo, yo, güzel bir yer. Benim hoşuma gitti yani.
Bu tarafta var. Yani bura iyi derin.
Ama yine malzemelerimize bak ya.
Ama buralarda inecek yer yok.
Hı. Şu güzelliğe bak ya.
Şuralara atacak işte biraz. Koya doğru. Şuralardan bir iki bu tarafa sallama atacak açığa doğru.
Evet. Zaten biliyoruz atmamız gereken limitleri değil mi Serkan Bey?
Evet, limitlerimiz belli. Sazan kırk santim, yayın altmış santim.
Evet. Dip oltalarında e, tekli ve ikili en fazla e, evet kullanacağız.
En fazla üç iğne, evet.
Herkes üç olta atacağız.
Kişi başı en fazla üç olta atabilir.
Evet. üç, altı, dokuz, on iki olta atabiliriz en fazla.
Evet.
Evet arkadaşlar, birazdan görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar tekrar.
Merhaba.
Adil Bey, e, yorulmuş gibisiniz.
Dinleniyoruz.
Oltaları attınız mı?
Ve attık.
Ertuğrul Bey, siz ne yapıyorsunuz?
Çay demliyorum abi şu an.
Çay mı demliyorsun? Oltaları attın sen de.
Orta işi biter.
E, yem olarak yem olarak ne kullandın?
Beklemedeyiz. Solucan,
Ve mısır mı?
mısır,
Ben bir bakayım e, solucanlara. E, solucanlar da güzelmiş ama. Ya benim yiyesim geldi vallahi. <laughs> Şimdi sıra çay demlemede. Daha sonra
yemek yiyeceğiz.
yemek yiyeceğiz. Ne yiyeceğiz yemekte?
Ne getirdiysek, ne getirdik?
Vallahi benim karnım çok acıkmaya başladı.
Serkan, Serkan abi de öyle diyor, yemek yiyecek diyor.
<laughs> Yemek mi yetiyor da? Balıktan ümidi kesti mi? Daha atar atmaz. <laughs> Ama gerçekten yerimiz çok güzel. Avlak yerimiz. Mükemmel bir ortam, mükemmel bir hava ve mükemmel bir su var. Size de göstereyim şöyle tekrar. Burası zeytin bahçesi mi Ertuğrul Bey?
İşler abi, zeytinden vazgeçmişler buralar.
Zeytin mi ekmişler? He. Ben çam bahçesi olarak biliyordum burayı önceden. Zeytin bahçesine mi değişmiş? Çok üretici bir e, toplumuz. Hemen anında çevirebiliyoruz. <laughs> Kamber merhaba.
Merhabalar.
Zil mi çaldı?
Evet, çaldı ama alamadı herhalde küçük balık.
Oo, biz de zil sesini duyduk, geldik buraya.
Evet, evet.
Ee, ne yaptınız? Yemlediniz mi tekrar?
Yemledik, tekrardan attık oltalarımızı.
Hmm, kısmetinizi bekliyorsunuz.
Evet, evet. Üç tane ben attım, iki tane de Ertuğrul arkadaşımız attı.
Ha, o, bakayım ben oltalarına.
Bir de Ertuğrul'umuz var iki tane de.
Ee, rastgele size.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Deniz kızı gelmez değil mi?
Gelirse de kısmetimize.
Bak herkesi ayaklandırdınız.
Evet, evet.
Yani e, kamp yerinden hemen buraya koşarak geldik.
Evet.
Bakalım inşallah kısmetimizde vardır bir şeyler.
İnşallah. İnşallah. Bakacağız. Bu arada acıktık da.
Acıktık mı?
Evet, yemeğimizi yesek.
Ee, Ertuğrul Bey e, çayı koydu. Birazdan çayımız olur.
Ateşimizi de.
Ateşimizi de yakalım birazdan. Ne yiyeceğiz bugün?
Bugün kanat ve e, sarma.
Kanat ve sarma. Ertuğrul Bey oradan antrikot dedi.
Onu bir dahaki sefere.
Var mı açılan?
Şey,
Efendim?
Var mı açılan diyor.
barajdan çıkarsa onu da yeriz antrikot.
O zaman e, yavaş yavaş ateşi de yakalım.
O arkadaşa sorar mısınız ömründe hiç antrikot yemiş mi?
Duydunuz soruyu. Doğru mu söylüyorum? <laughs> Bayağı eğlenceli geçiyor bakıyorum avımız.
Tabii Ertuğrul olur, olur da eğlencesiz geçer mi?
Paranı kaybet ama neşeni asla kaybetme.
Kesinlikle.
Evet.
Saygılar.
Rastgele.
Teşekkür ederiz.
Geçeceksin de.
Hayırdır? Olimpiyat ateşi yapmışsınız sanki.
Mart ayı geldi ya.
Dana pişirecek.
Çay oldu mu Ertuğrul?
Oldu abi, demliyorum çayı.
İyi iyi. Oo, köz çayı da güzel olur şimdi ha, güzel gider. Adil Bey, ateş size emanet herhalde.
Evet, aynen.
Hadi bakalım. Pişirme işleri var mı güzel sizde?
Öbür dünyada ateşli baş olacak.
<laughs> Gideceğim yer belli diyorsun ya.
Ya.
<laughs> Neden? Hayırdır? <laughs> Günahın çok mu?
Ee, Bak işte burada ateşli başım orada da ola.
Hedefim o diyorsun yani.
Ya.
<laughs> Evet. Hala odun getiriyor Serkan Bey.
Geceye hazırlık.
Oo.
Semaver. Ayrıyeten.
Ben yukarı çıkıp geleceğim şimdi abi.
Tavuğu kim pişirecek?
Sen?
Ben mi?
Evet.
Hey, yapacak bir şey yok o zaman.
İşte en yakın sensin.
Bu işin uzmanısın abi sen.
Ne dedin?
Bu işin uzmanısın sen. Fakir fukara doyurmaya bayılın.
<laughs> Aynen, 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 aynen.
Yukarıda odun getireceğim ben şimdi. Montumu da alacağım. Arabadan bir şey istiyoruz mu?
Hadi bakalım görelim közümüz nasıl olacak. Ee, Serkan hocam, hazırladın mı salatayı?
Evet, salatamız hazır.
Ee, tavuk da yavaş yavaş başladı pişmeye.
Ekmeğimiz hazır, çayımız hazır.
Oo.
Her şeyimiz hazır. Bir balığımız yok daha.
Balık da olur inşallah. Yani e, balık e, bahane, e, ortam şahane.
Vallahi işte akşam
Yani bundan iyisi dışarıda her şey. Evet.
ne gayesi yetişir ama.
Bize afiyet olsun. Sonra görüşürüz. <laughs> Ertuğrul Bey, tekneyi görüyor musunuz? Ne kadar güzel gidiyor.
Çok güzel gidiyordu abi.
Bunu ne amaçla kullanıyorlar acaba sizce? Gezinti teknesi mi bu?
Ulaşım amaçlı kullanıyordur o arkadaşlar. Sanmıyorum.
Karşıdan karşıdan karşıya geçmek için değil mi?
Aynen, sanmıyorum balık yakaladıklarını.
Balık yakalamazlar ya sanırım. Zaten her şey izne bağlı bu ülkede. Kurallar var. Bu arada o neydi öyle?
Bomba patladı.
Kamp ateşimiz mükemmel. Yemekten sonra yavaş yavaş da hava kararmaya başladı.
Evet, çayımızı içiyoruz.
Herkes eee, yemek yemenin mutluluğunu yaşıyor şu an. <laughs> Ertuğrul Bey de çaylarımızı doldurdu. Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun abi.
Sağ olasın. Çay e, semaverimiz dört dörtlük bir teşkilatımız var. E, Allah'tan ümit kesilmez. Balık da bekliyoruz. Ama biz biliyorsunuz e, sportif amaçlı balıkçılık yapıyoruz. Yakalıyoruz, geri bırakıyoruz. Av yasağı da e, başlamak üzere iç sularda.
Yakaladığımızı.
Sanırım bir Mart'ta başlıyordu değil mi e, Serkan Bey?
Evet, yarın, yarın
Yarın evet, e, bugün son günü biz geldik, pikniğimizi yapıyoruz.
cumartesi keyfini yapıyoruz. Pazar günü yasak başlıyor.
Yasak başlıyor. Zaten biz bugün bile tutsak bile e, muhtemelen bırakacağız arkadaşlar. İnşallah bakalım göreceğiz kısmetimizde o da varsa. Siz ne diyorsunuz Ertuğrul Bey?
Doğa mükemmel.
Suyu da çekelim.
Evet, yani her şey çok güzel ya. Yani gerçekten mükemmel bir doğa, mükemmel bir manzara. Her şey çok güzel.
Oradan bir söz geldi. <laughs> Tek balık yok. Bakın e, kısmet bu suyun içi. Kısmetinizde varsa olur. Yoksa yapacak bir şey yok Serkan Bey.
Katılıyorum.
Allah'tan ümit kesilmez yalnız.
Evet.
Ertuğrul Bey.
Teşekkür ederim abi ama limitler dahilinde değil gibi görüyorsun işte.
Evet. Evet, e, hemen onu suya saralım.
Aynen.
Zarar vermeden.
Bırakıyoruz. Gönderiyoruz.
Evet, bir öpücük, bir öpücük, bir öpücük, bir öpücük, bir öpücük.
Gönderiyorum abi.
Gönder bakayım, gönder. Evet, güle güle git. Büyüyün bakalım Haziran'a kadar. Teşekkür ederim bu duyarlılığınız için.
Daha orada bak. Daha orada.
Geri geliyor. Teşekkür etmeye geldi.
<laughs> Evet. Evet, tüm balıkçı arkadaşlardan bu duyarlılığı göstermesini bekliyoruz. Toparlanıyoruz Serkan Bey sanırım.
Evet, saat on ikiye geliyor.
Evet.
Artık av yasağı başlıyor. Av yasağı başladığı için toparlanıyoruz.
Hı hı. E, Haziran'da görüşmek üzere.
Evet, Haziran'da görüşürüz inşallah.
Hoşça kalın. Hmm, Ertuğrul Bey, artık bir kapanış videosu e, çekme zamanı geldi sanırım.
Şubat ayına güle güle derken üşüdük abi.
Evet, e, hava biraz serinlemeye başladı. Hemen e, zaten bir saat sonra balık av yasağı başlayacak. Saat gece şu an yirmi üç. Biz de yavaş yavaş toparlanıyoruz. E, bugün kısmette yokmuş balık. Yapacak bir şey yok. Değil mi Ertuğrul Bey? Ne diyorsunuz bu konuda?
Aynen abi.
Sizi göremiyoruz bir türlü. Şu an birazcık görebildik.
Birkaç tane ses aldık ama zil sesi
Ama yok, balık yok.
yok.
Ee, siz ne diyorsunuz delikanlı? Adil Bey?
Bugünlük de bu kadar.
Bugünlük bu kadar.
Evet.
İnşallah balık av sezonu tekrar açıldığında, sanırım bir Haziran mı Ertuğrul
Açıldığında tekrar yine geri buluşuruz.
Bir Haziran abi.
Bey? bir Haziran'da inşallah görüşmek üzere. Biz ara sıra yine böyle pikniğe gideriz artık.
Evet. Aynen.
Yapacak bir şey yok. Evet, ne yapıyoruz? Balığa artık ee, belli bir süre ara veriyoruz.
Toplanıyoruz.
Neden? Çünkü yumurtlama mevsimi.
Evet.
Evet.
Balıkların yumurtalarını bırakmaları gerekiyor. Doğaya ve çevremize zarar vermeyeceğiz. Etrafı temizledik değil mi Ertuğrul Bey?
Temizledik abi. Sadece ateşimiz yanıyor.
Alan, avlak yerimizi de temiz bırakıyoruz. Birazdan ateşimizi de söndüreceğiz.
Bunu da söndüreceğiz.
Bir sonraki gezi videomuzda artık buluşmak üzere.
Aynen.
Hoşça kalın.